Apaçık. Tabii bu konuda vesveseleri olanlar da olmuştur. Evet, siz ölüyken sizi dirilten. En azından zahiri olarak bakıldığında ana karnında evet Allah yaratıyor, henüz ölüdür. Ruh eğer nefedilmemişse henüz ölüdür. Sonra ruhu nefeder ve onu diriltir. Sonra onu bir daha ruhunu alır, onu öldürür. Kıyamet günü sonra onu bir daha diriltir. Siz ölüyken sizi dirilten. Yani zahiri olarak beden vardır ama henüz ölüdür demektir. Ayeti meallendirirken de oraya dikkat ettim zaten. İyice anlaşılması gerekir. Sizi iki defa diriltip iki defa öldüren buyuruyor. Önce ölüyken diriltiyor, sonra öldürüyor, bir daha diriltiyor. İki defa diriltmiş, iki defa da öldürmüş olur. O ayetle beraber böyle, bu, onu bu ayetle beraber anlamak gerekiyor ki anlamış olalım. Yoksa buradan başka bir şey çıkmaz. Ölünce bir daha dünyaya geliş yoktur. Hazır kardeşimiz sorarken, sormuşken o diğer ayet içinde cevap olsun. Kardeşimize selam olsun.